Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kemal Çelebi kurumsal bayramlaşmada akademik ve idari personelle bir araya geldi. Bayramlaşma sonrası konuşan Çelebi teröre lanet yağdırdı. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kemal Çelebi, Muradiye yerleşkelerinde gerçekleştirilen bayramlaşma törenlerinde akademik ve idari personelle bir araya geldi. Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Bilal Gümüş, Profesör Doktor Muzaffer Tepekaya'nın da yer aldığı bayramlaşma törenine dekanlar, yüksekokul müdürleri ile akademisyenler ve idari personeller katıldı. Törende konuşan Çelebi terör olaylarına dikkat çekti.
İşte yakın zamanda İstanbul Atatürk Havalimanı'nda meydana gelen menfur terör saldırısında vatandaşlarımızı kaybettik. Yaralılar var. Onlara rahmet ve acil şifalar diliyoruz. Tabii ki sık sık rahmet dilemek, acıları paylaşmak, şifa dilemek durumunda kalmak bizi ciddi manada derinden yaralıyor.
Çelebi ayrıca terör olaylarının artmasının nedeninin ülke ve devlet olarak büyüme misyonuna sahip olmamızdır açıklamasında bulundu.
Bizim millet olarak, Türk milleti olarak büyük bir misyona, medeniyet iddiasına, yeryüzünde hakkı ve adaleti hakim kılmak gibi bir sorumluluğa sahip olmamız etkili. Biz kendi içine kapanık, sadece kendi huzur, refah ve güvenliğiyle ilgilenen bir toplum olsak ve sadece bize çizilen sınırlar dahilinde yaşamaya razı olsak, zannediyorum bu sıkıntılarla, problemlerle karşılaşmayız. Ama biz öyle bir milletiz ki zorda olanın, darda olanın her zaman yanındayız.